Selamlar arkadaşlar, selamlar beyler, ben Mustafa Yıldırım. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Alanyaspor maçını oynayacağız. Biliyorsunuz ki ligde Galatasaray ile Alanyaspor pazar günü karşılaşacak. Bir önceki videomuz Fenerbahçe e, hangi takımda? Evet, Başakşehir'de onun maçını yaptık. Onun simüle onun simülasyonunu yaptık.
Icardi niye?
Ondan sonra bugün de sizlerle birlikte ne yapacağız? Alanyaspor Galatasaray maçını yapacağız. Bakalım ee, iyi bir bölüm olur inşallah. Karşılıklı on beş dakika Süperstar zorluk seviyesinde bir maç yapacağız. Şu an kadrolarımızı ayarlıyoruz. Benimki ayarlı ve Zinedine Ferhat, Del Piero. Neyse biz maça geçiş yapalım. Formalara bak da karışmasın. Sen kadron bu mu? İyi bence bence. Pek bir değişiklik.
İyi.
Başlayalım ya, zaten güçlüsün. Bir dakika. Şimdi formaya bak da ha. Böyle karışmaz. Başlama vuruşu diyelim ve Icardi'li, Mertens'li kadroya karşı Zinedine Ferhat. Başka kim var? Başka kimse yok. <laughs> Del Piero, Hikmet, şaka bir yana Ahmet Hassan falan var. Davidson var. Oğlum Alanya maçı vallahi sağlam.
Senin takımın şey değil ha.
Alanya maçı zorlu geçer ha. Şeyle yarın için.
Galatasaray.
Bak Başakşehir Fenerbahçe de zorlu geçer. Ama ne konuda?
Hakemlerin yaptığını görüyor musun? Galatasaray'a karşı bence oynuyor.
Ekranları başındaki değerli futbol severler, herkese La Colepa'ya ankarlı bir akşamdan
Evet ama Riva'ya falan gitmiş ya Dursun Özbek'le Erden Timur. Belki bir değişiklik olabilir.
Ne değişik olacak ya?
kucak dolusu sevgiler ve selamlar.
Yani belki bir toparlanırlar. Onu da geçtim.
Şu an stadyuma yağan karı görüyorsunuz.
Ama Başakşehir'i Fener yenebilir.
Tüm çalışanları tüm zemini temizlemek adına saatler öncesinden hazırlıklarını yapmışlardı.
Ama Galatasaray kendi evinde olmasına rağmen Alanya çok zorlar şeyi. Galatasaray'ı. Hele Kayseri maçındaki gibi oynarsak patates çuval ederler bizi.
Hakem heyeti birkaç dakika öncesinde zemine çıktı. Zemini ve hava şartlarını kontrol etti.
Kerem, on, oğlum Fatih Aksoy, Icar, oy, Icardi müdahale kim bu?
Zeminin futbol oynamaya elverişli olduğu kanısına varıldı. Biz de ulaştık. Bu dondurucu havada içinizi ısıtacak bir mücadele.
Çiduze. Aman koyayım nasıl bir isim var? Oy, Icardi daha dakika.
Icardi. İyi bir kurtarış kaleciden.
Diyorlar Icardi diyor eğer şeydeki gibi oynarsa diyor.
He, son maçlardaki gibi kesik yiyip yerini Gomis'e bırakacakmış.
Hmm.
Aman koyayım bu Seferovic de o kadar kötü değil.
Kaleye doğru.
Be- bak Galatasaray'da Icardi de suçlu değil.
Çıkıyor fırsatı.
Kimse kötü. Forvetlerin forvetler neden gol atamıyor diye dersen kanatlar bencil, besleyemiyor.
Falcao.
Orta saha olsun, kanat olsun. Hani ne orta sahadan topu alıp forvete ulaştıracak bir topçu var, ne de kanatlardan forvete orta açacak, onunla pas alışverişi
Ferhat. Musamra.
Eğer son Ziraat
Hassan.
yapacak bir topçu var. İkisi de yok.
Türkiye Kupası maçındaki gibi oynarlarsa sıkıntı yok öyle.
Sergio Oliveira öne doğru.
Ama o da bak ana toparlanırsa takım iyidir.
Chidozie kaleciye kadar geliyor.
Çünkü Kastamonu şey bir maç değil.
Jafra.
Ha oğlum ne oldu lan? <laughs> He.
Kamera mı çok kalkamıyor?
<laughs> Kastamonu maçı böyle şey bir maç değil.
Pas istediği gibi gitmiyor.
Böyle yani Galatasaray iyi falan diyebileceğim bir maç.
Fer.
Çünkü rakip kolaydı.
Fırsatı kovaladı orada.
Bu maç her şey belli olacak. Eğer Kayserispor maçından dersini çıkarıp o armanın ne demek olduğunu anlıyorlarsa adam akıllı oynarlar.
Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Cafra.
Oynarlarsa da yine tekrar şampiyonluğa yarışırlar.
Hasan.
Ama baktın lay lay lom kötü oynuyorlar.
Hasan bir pas kaldı. Ferhat.
Sikerim şampiyon bile olamazlar.
Ben de Galatasaraylıyım ki ikimiz de Galatasaraylıyız.
İleri koyuyor fakat top dışarıda, korner.
Yani Kayserispor maçı rezaletti. Yine o tarz bir maç olursa şampiyonluk falan unutulsun yani. O hikaye şeyde kalır o.
Juan Fran.
Hani onunu satayım kafayla çıkardı lan.
Hızlıca kesti topu.
Lafta kalır o şeyler. Ha, şampiyon olacağız falan filan. Şampiyon olacaksan her maçı yeneceksin.
İçeride dışarıda gözler hakemde.
Torreira, o Torreira mı kaydı orada?
Galatasaray tribüne fırsat veriyor.
Free, aa,
Aa!
Gerçekten en gereksiz, en
ben free kick sandım ha vallahi billahi.
Aa!
talihsiz bir an.
Ahmet Aslan.
Topu aldı, beyaz noktaya koydu. Müthiş bir gerginlik var statta şu an.
Ahmet Aslan Muslera kalede kesin gördü hangi yöne vurdu mu? Mus.
Penaltı kararı.
Musiala. Var ya Bayern Münih'te. Çık kafaya.
Juan Fran vermiyor orada.
Oğlum sen hayırdır böyle zorluyorsun beni ya?
Niye?
Zorluyorsun hacı abi.
Zorlayamaz mıyım hacı abi?
Zorlayamazsın hacı abi.
Mitchell.
Abi bak bak.
Da Aa, Oli Oliveira o verdi kime? Kerem.
Kerem.
Kerem'den bak.
Oğlum kamera ne oldu?
Chidozie izin vermiyor geçmesine.
Oğlum harbi kamera amına. Bak şimdi dellendim iyice. Oy Zinedine Ferhat.
Düşürüldü orada karar.
Zinedine Zidane Materazzi'ye kafa atıyor. Dünya Kupası finalinde. Kırmızı kart görüyor. Fransa milli takımı kupayı kaybediyor.
Icardi bir dakikalarda zamanı oynuyor.
Ay Icardi bir an eşini orada gör.
Lan bunlar kendini deliye vuruyor.
Icardi bir an eşini orada gördü, o yüzden ver.
Aşkın olayım Elim.
Aga be Icardi. Seni çok iyi anlıyorum var ya.
Dur.
Hasan.
yirmi yaşındaki.
Seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler, yıldızların hırsızları mı var?
Mertens. Mertens. İyi oynadı.
Tutamam tutamam yepyeni bir gün doğar.
Bejan Karaca.
Başka bir evrende.
Davidson. Gol girişimleri var ancak henüz gol yok mücadelede.
Gözüm doldu. Alo. Efe, ay kim o? David, oğlum bu Davidson da sağlam ha. Efecan ama herkes sağlam amına koyayım.
Bejan Karaca.
Kimi görsem diyor oo bu sağlam bu sağlam.
Devam ediyor atak. Icardi.
Oo Icardi Fatih Aksoy'dan büyük hata. Icardi'nin önünde kaldı. Kerem. Harry Potter. Orada müdahale. Harry Potter'ı Harry Potter yaptılar.
Berat.
Oğlum gitsene Oliveira.
Bir pas sağ kanada.
Lusamba, Ahmet Aslan, Anholt.
Bunlar deliye vurmuş.
O topu Anholt kafayla çıkardı değil mi?
Taç.
Hmm.
Vallahi müthiş kurtarıştı. Juan Fran, Torreira.
İyi gördü, kesti pası.
Ne oluyor? Am
Kilini takip sürüyor orada.
Oğlum bunlar deliye vuruyor lan.
Allah'ıma. Kim bu?
Torreira şık bir pas attı.
Topa müdahale. Lusamba. Ondan Zinedine.
Torreira kayarak bir müdahale.
Oy. Zinedine Ferhat'tan önce Torreira ama Torreira'nın müdahalesi yeterli kalmadı. Zinedine Ferhat.
Berat.
Dayı bu Torreira ne böyle ya?
Icardi.
Keşke gerçekte, gerçi gerçekte de iyi lan.
Icardi boş alanı gördü.
Gerçekten iyi aman abi.
İyi de ama daha da iyi olabilir yani.
Oy. Kaptırdı topu, iyi ilerliyor.
Ya
Müdahale geldi, korner.
Misal hiç uzun pas olsun, böyle kilit pas olsun pek denemiyor. Sağ alıyor, sağa veriyor, sola veriyor.
abi ama.
Mitchell kraldır ya bak. Ben her zaman için demişimdir.
Abdülkerim Bardakçı.
Rashica'yı mı oynatacaksın? Torreira, Mitchell, Oliveira'dan Mitchell'ı kesersin.
Sergio Oliveira.
Berkan'ı oraya biraz şey monte edersin.
Torreira.
Torreira, Berkan, Oliveira. Kanada'da koyarsın Rashica'yı.
Şimdi bir vuruş.
Reis şov yapar. Ben sana ne dedim Ziraat maçında?
Vuruyor.
Rashica gol atacak dedim, attı. Seferovic atacak dedim, attı.
Chidozie.
Sef
Rosa atacak demedin abi.
Topu sola doğru bırakıyor.
Amına müneccim mi belledim ben ama?
Müdahale zamanı.
Ya abi.
Dayı. Burada herkes ya ölmüştür ya da öldürülmüştür ya. Lusamba. Ahmet Aslan mı? Onun Düba da iyi lan.
İyi karşılıyor orada.
Aha, Davidson, Ahmet Aslan çek topu. Oğlum Midjo be.
Mizio iyi alan daralttı, kesti pası.
Dubois, Efecan Karaca.
Sergio Oliveira.
Galatasaray Halil Akbunar'la ilgileniyormuş.
Sağlam bir müdahale.
Lan vardı ya Göztepe'de. Vallahi çok gereksiz bir transfer olur. Zinedine Ferhat, Ahmet Aslan çek topu, çekemedi.
Hasan. Şimdi bir kontra atak.
Biz zaten
Sen Emre Kılınç'ın Sivas zamanlarını hatırlıyor musun? Yani her Sivas'ta çok iyiymiş.
Icardi.
Ben hatta abime dedim ki bu futbolcular
Orta alanda güzel paslaşmalar. Atak hazırlığı.
hmm, Sivas'ta iyiymiş.
bu futbolcular o, o soruyu ömrüm bu hayatım boyunca hep merak ediyordum.
Davidson.
Ha hep diyorlar ya Anadolu topçusu yok büyük takımda iş yapamaz.
İyi sürükledi orada.
Ben dedim hani bu Emre Kılınç Messi gibi oynuyormuş şeyde Sivas'ta, Galatasaray'da niye oynayamıyor falan.
Çok iyi oynuyor.
Çok mantıklı bir laf söyledi.
Ben
Dedi ki Galatasaray büyük takım olduğundan kapanıyor ya Anadolu takımları.
Ferhat. Jean-Fran.
hmm.
Torreira kaybettiği topu kazanmak istiyor.
Kilit açacak topçu lazım. Alacak topu böyle.
Presi var rakibe.
Hani kapandıkları için çok ekstra bir meziyet lazım ama Anadolu takımında açık oluyor ya.
Kontra atak başlıyor. İyi sürükledi orada.
Hani defansta boşluk bırakıyor diğer takım.
İzin vermedi pasın geçmesine.
E öyle olunca aralara kaçması falan falan filan basit oluyor ama büyük takımda her hamlesine önlem alıyor.
Icardi. Icardi.
O yüzden oynayamıyormuş Emre Kılınç. Onu çok merak ediyordum.
Sergio Oliveira.
Mantıklı bir cevabını oradan öğrendim yani. Oliveira, oy, Mertens dönerse tehlike döndürmedi Balkovec.
De Mertens. Mertens.
Fer, aa, Ahmet Aslan, Lusamba, abi, Efecan.
Alkovek. Savunma duvarını kırmakta zorlanıyorlar.
Yeter be anam, her gecemiz Kerem, Lusamba, Sikerem, a fena Sikerim biliyor musun?
Kerem. Pozisyon offside gibi, evet, bayrak havada.
Oğlum ne oldu lan? Ben gol atamıyorum hocam.
Harbi ya vallahi nazar değilsen böyle bir kuleyzi okuyayım, kuleyzi bir okuyayım.
Kendim. <laughs>
Beni de seni de te. Abdülkerim Bardakçı dünyanın en iyisi. <laughs>
Mizio. Abdülkerim Bardakçı.
Lusamba kime ay. Ahmet Aslan Dü oğlum Düva nesin sen?
Sola aktardı.
Hacı sen Cafu musun? Dani Alves misin? Alexander Arnold musun? Sasha Arnold dedim aklına Sasha.
Hızlı çıkıyorlar şimdi.
Hasan God.
Hasan!
Kaleciyle teke tek kaldı.
Şey biliyor musun? Hasan, Hasan'ın rüyası vardı küçükken.
Bir müdahale, itirazlar var ancak oyun sürüyor.
Şey korku şeyi. Hasan'ın rüyası, şeytan geliyordu. Şey yapıyordu. Azrail geliyordu.
Tam kontrolünü alamadı topu.
Şey bilmiyor mu?
Top kaybı gelebilir.
Hasan'ın rüyasını bilmiyor.
Bilmiyorum amına koyayım.
Oğlum bunu nasıl bilmiyor? Hadi her şeyi bilme ama bunu bil. Hasan şey yok şey yap.
Ya oğlum bilmek zorunda mıyım? Sen niye öyle bir şey?
O noktada biraz daha iyi top atlarsa çok farklı bir sonuç doğabilirdi aslında.
Heh. Hasan ezan okunurken kulaklıkla müzik dinliyor. Ondan sonra babası diyor kalk Hasan <laughs> namaza gel, camiye gel diyor.
İstediği gibi aktaramadı.
Hasan arkadaşlarıyla kumar mı oynardık bir şeyler oynuyor falan. Ondan sonra ölüyor, şeytan meza- şey ölüm anında geliyor.
Icardi.
Çok korkunçtu. Ben o videoyu izledikten sonra tövbe etmiştim. Hasan abiler falan hep o videoları o videoyu bana göstermişlerdi.
Jean-Fran.
Komşu çocuklar da hep bahsediyordu bizim şeyler arkadaşlar. İzledim, psikolojim bozuldu amına.
Kerem Aktürkoğlu.
Vallahi. Oğlum vallahi amına koyayım biz psikopat mıyız öyle videolar izliyoruz.
Ferhat. Orada bir çekiştirme söz konusu.
Ahmet Aslan ondan <laughs> Fer.
Hakem faul tespit etti.
Aha vallahi gol.
Musamba.
Dusan Efecan Karaca dünyanın en hızlı.
Zekeri. Şimdi kara pası.
<laughs>
Dünya en eski.
Bu arada düdük geldi ve ilk yarı sona erdi.
Fenası. Elimize verdiler.
İlk yarıdan önemli anlar şimdi ekranlarınıza geliyor değerli futbol severler.
Hey gidi Cerrahpaşa, içmem suyundan
Evet, sıfır sıfır beraberlikle tamamlandı. İlk kırk beş dakika ikinci yarıda gol
Ben içmem
içmem. İç...
sesi gelecek mi?
içmem
Oğlum bu şarkının devamı,
Göreceğiz.
suyundan içmem
amına koyayım, bu şarkının devamını bilsek var ya.
İkinci yarıyla maça kaldığımız yerden devam ediyoruz.
vay.
Şimdiye kadar gol sesi çıkmadı henüz mücadelede.
Oğlum bu şarkının devamını ezberlemeyenin domaltıp siksinler.
Skor sıfır sıfır.
<laughs> Ezberli.
Evet.
Van Frans, Zinedine. Oy, Zinedine Ferhat'tan Zinedine Zidane dönüşü.
Ferhat ilerliyor süratle.
Lusamba. Sen biliyor musun?
Hasan.
Hani böyle topukla ayağını döndürüp çalım yapıyor. O Zidane dönüşü. Efecan Kara.
Lusamba.
Oy, pazartesi halı saha. Pazartesi halı saha var böyle.
Sergio Oliveira.
Geleceğim beni izleme.
Çeldi topu. Ferhat.
Beni oynatmıyorsa ben ne geleyim?
Aa, ciddisin. Şimdi sen beni izlemeye, odunla benle metroya yürümeye, benle metroya giden kadar sohbet
Ciddi.
Icardi.
etmeye.
Eşim misin amına koyayım sen her yere git.
Kalk da ben sana gelmiyorum bu şeyde.
<laughs> Nerede?
Icardi. Atak olmadı.
O ev, arabayla eve gidebilmek varken iniyorum.
Ee, ee.
İniyorum, seninle birlikte yürüyorum.
Tam zamanında girdi araya.
Sırf ne için?
Vay,
Fer
Ya.
vay amına koyayım.
ilerliyor.
Hasan. Nus.
Hasan basmayın sana basar.
Ay. Lusamba, Davidson. Basmayana basarlar. Efecan. Lusamba atamayana ata.
Şut çıkardı.
Uf, gole bak. Allah'ım yarabbim.
Muslera. Yüce Rabbim ne de güzel de yaratmış.
Icardi döndü kanada.
Bütün acısını kozasında bırakmış.
Birkaç gönderecek
Eskiden hepsini kıskanırdım.
Oğlum bu adama niye bu top ulaşmıyor ya?
Ne değişti sözler şerefsiz oldu.
İsabet yok. Pas güzel. Icardi.
Bak biri kollarımda uyurup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu
Davidson.
Ananı sikerim senin bak ha.
bitti.
Lusamba.
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Davidson gider.
Cardoso.
Ay, dünyanın en iyi stoperi.
Şimdi alan nasıl değerlendirecek?
Apo. Ay, Abdülkerim Bardakçı müdahale mi Davidson orada.
Sürükledi oradan.
Nelson imdadına yetişti Apo'nun.
Savunmaları yerinde.
Abdülkerim Bardakçı'nın. Düba dünyanın en iyi sağ.
Sağda geriye koşu şimdi.
<laughs> Oğlum Icardi, Icar, ay ay vay ay vay, ahlar vahlar içinde Icardi.
İlerliyor Kalem ama
Balkovec bir uzun top deneyecek. Miç, amına koyayım, Miço karısı yaptı bizim orta sahayı ya.
alanın dışına çıktı ve kaleci vuruşuyla maç sürecek.
Marafona, ondan Balkovec, ondan Ap evet, Çiz, Fer.
Chidozie. Her iki takım da gol bulmak için mücadele ediyor.
Amına koyayım adamın içinden geçti.
Ahmet Hasan, müthiş top.
Pas sol kanada.
Davidson indirdi. Bir
Hiç kimse izin
Ee, o bana mı?
a yo.
vermiyor. Araya girdi ve aldı.
Davidson, oy müthiş müsün be. Davidson, As, Lusamba, Efecan, Lusamba.
Mizio.
Ahan aldık.
Yarram.
Evet kanat.
<laughs> Amına koyayım seni.
Elimize verdiler elimi.
Ya atacağız.
Şey yapayım ben böyle göstereyim.
Ben şimdi sana yapacağım.
<laughs> Yapamadı, Galatasaray'da yapamadı hiç. Galatasaray'da yapsa sarı kart verirler amına. Düşünsene Mertens'in sarısı oluyor. <laughs> Gidiyor o hareket yapıyor, kırmızı kart. <laughs> Çok efsane. Keşke olsa ama.
Lusamba.
Anholt musun? Aha. Efecan lan. Torre. Amına koyayım, her top Torreira'da kalıyor ya.
Şimdi Kerem.
Kerem Aktürk.
Ya amına koyayım seni Kerem.
Oy.
Kesti pası.
Anholt.
Van Aanholt ileri oynuyor.
Hey, Kerem. Kerem. Asist yapabilecek mi? Icardi içeride boş. İk ananı.
Doğru.
Icardi ile bir volemiz, bir rövaşatamız yok mu diyecektik.
Son vuruş gol getirmiyor.
Olmadı.
Diyecektik ki olmadı. Neden olmadı?
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim acılar, bütün derdim sensiz
Sensiz yarim kabir azabından beter halim acılar.
Top oyun
bir
Piç topa niye dokunuyor?
alanı dışına çıkıyor.
rüya yine mücadele.
Maç taç atışıyla devam edecek.
Gözlerimi kapadım açtım seni kalbime,
Kerem.
Amına koyayım.
açmam da nafile.
Efecan Karaca.
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim acılar, bütün derdim.
İleriye uzattı topu.
Amına sikeyim.
Tunç orta, top dışarıda korner.
Amına koyayım. Amazon şey aldım. Dedim şey indireyim, ismi nedir? Aa, ha, oyun satın alayım dedim.
Bir şut.
E amına koyayım, bedava oyun geldi Amazon'a. seksen bir gigabayt oyun mu olur? Amına koyayım. Ne yapıyoruz? Amına. Evet. Küçük bir sitemdi bu Beyto.
Amına koyayım ya.
Oyun alanı dışına çıkıyor top.
Oğlum bir S S D şart bana, biraz para biriktireyim.
Maç taç atışıyla sürecek.
Şu amına koyayım.
Bir kafa.
Amına koyayım senin ya.
bin abone olayım. bin abone şerefine ekran kartı alacağım. İnanıyor musun?
İnanmıyorum.
Niye?
İnanmıyorum.
Sen ha, inanıyor musun? A Aha Icardi'den Mertens. Aradığın her şey çabuk babanda. Kim bu? Çiduziye. Çiduziye baba mı? <laughs> Oğlum Dubai ne böyle ya? Fatih Aksoy. <laughs> Ana avradı.
Amına kodum pezevengi.
Marafona taşak geçiyor Beyto ile Mustafa.
Pasını istediği noktaya ulaştıramıyor.
Aa, aa. Kerem. Kime? Oliver.
Sergio Oliveira şut çıkardı.
Amına koyayım nasıl gol olmuyor?
Buradan tak bir salsaydın Icardi'ye. Icardi'ye zehri salsaydın Icardi Kobra'yı salacaktı.
Icardi, Icardi bu aralar yorgun baba.
Harbi. Van'da çek. Amına koyayım. O Legante'yi vuruyorduk. Ne oldu amına?
Legante'ye vuracaktık, uçak bileti kalmamış onda.
Amına Legante o ibinenin evladı ya. Onu ne amına koyayım.
Orospunun çocuğu.
O bize davayı bağlamış.
Pas güzel.
<laughs>
Senin anasını sikerim.
Kerem.
Dava etsen olur Mustafa.
Müthiş bir koşu.
Ha, Arjantin'de buraya avukatlar. Onun Vallahi
Icardi. Dışarıda.
Amına bunu atacağım sana.
Allah'ın hakkı üçtür. Üçüncü de atacak.
Olacak oğlum bu.
Sonuna kadar devam et. Dene. Kovala amına koyayım. Erişene kadar. Bayılana kadar ilk giden e, amına koyayım.
Tehlikeli olabilir.
İlk dönen eve Aa, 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 amına koyduğum.
Sürdürüyor atak. Yüksek bir top gönderecek gibi. Hasan.
Musamba kime?
Kale zamanında.
Ahmet Aslan.
Bana.
Olamaz. Aa, kim o?
Amına koyayım.
Balkovec.
Balkovec ilerliyor.
Alanyaspor bir sıfır kazanacak gibi bir hissiyat var içimde.
Ya siktir git.
Bakalım uzatmalara inşallah Teala gitmez.
Mertens.
Eyvah ey.
Sergio Oliveira.
Oliveira kere ay.
Gidiyor. Icardi.
Ya Icardi am.
O içimde kaldı. At amına at da ben de rahatlayayım.
Dışarıda out.
Sabahtandır adamın gol atmasını bekliyorum.
Marafona. Eyvah.
Amına koyayım.
Geçseydi kırmızı kartlık hareket yapacaktım.
İleriye uzattı topu.
Sırf valla.
Aa ya.
Lusamba Ahmet.
Daha iyi aktarabilirdi pası, fırsatı kaçırdı.
Aa. Aa, sesi yankılandı. Aa. Beni mekanından kovdu. Aa. Biliyor musun?
Ya
Aa.
Torreira uzun bir pas aktarıyor.
amına koy topu da. Amına sikeyim senin ya.
Kata kata. Balkovec ondan kime?
Babadan.
Davidson. İşte Efecan.
Becan Karaca.
Efecan diye rapçi vardı zaten. Arabesk rap söylüyor ama. <laughs> Ahmet Aslan, Abdülkerim Bardakçı, Pre- Aha Lusamba.
Ya amına koyayım. Amına koyayım.
Ondan Ahmet Aslan, Nelson onu karşılıyor Ahmet Aslan ve Zinedine Ferhat.
Amına koyayım.
<laughs> Gülme başına gelir ay, kaşına ya, evet.
Oğlum bir gol atmam lazım bu sen pezevenk.
Davidson ondan Lusamba döndü.
Mustafa doğru.
Ahmet.
Ananı sikeyim, amına koyayım ya.
Gol oluyor, gol!
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz. Oy vallahi sen istiyorsan sende kalsın bugünlük bir cidden.
Çok moralim bozuldu. Ha?
Bugün sende kalsın, yarın da dışarı çıkarsak giy onu.
Çok moralim bozuldu.
Amına dünya yıldızlarıyla hala kadro düzenliyor.
Sana ne amına koyayım ya?
Düzenli amına koyayım.
Sana ne amına koyayım ya?
Seni var ya yeneceğim. Şimdi adam diyor, o seni öpeceğim şey de sana telefon alacağım. <laughs> O seni öpeceğim. O sikeyim nenesini korkarım ondan, biliyor musun? Şey, kurban gösteriyor. Kurban kesiyorlar. Bir tane Karadenizli çocuk var.
Ya sus seni sikeceğim şimdi.
Rashica mısın be ama. O Fener'in maçını izlemem mi be? İzlerim Allah'ımı. Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabı. bir sıfır Beyto'ya karşı Mustafa hegemonyası hala yenemedi beni.
Galatasaray bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi. Aytemiz Alanyaspor golü buluyor ve bu golle birlikte skor bir sıfır.
İki maçtır yenemiyor beni. Kerem. A Gomis, Lefer. Lefer misin, Lüfer misin?
Çok riskli oynuyor şu an, farkında mısın?
Harbi. Tüm riskleri e, şey şu
Torreira.
Ya oraya atmıyorum.
an
Ananın ırzını sikeyim senin.
Topu daha iyi değerlendirebilirdi.
tüm riskleri aldı Beytullah dediğim anda risk hata getirdi Ahmet Aslan vuracak.
Aslında farkında pek etkili olmadı. Bir şut ve başarılı.
Vur. Ay. Muslera aşırtmayı yiyemedi. Yılların tecrübesi bu numarayı yiyemedi. Müthiş uzun toplar deniyor Galatasaray son dakikalarda.
Mutio uzun oynadı.
Kimin önde kalıyor? Aa, Rashica Mitchell. Eyvah eyvah.
Ve Batefimi Gomis.
İşte müdahale Balkovec.
Amına koyayım ya Icardi.
Efecan. Ondan kime? Lefer.
Fer.
Fer'den çok müthiş bir top.
Fer. Öne doğru.
Zinedine Ferhat orta açarsa tehlike, içeriye atsaydı daha büyük tehlikeydi.
Uzun ortayı iyi ilerliyor. İçeri bakıyor.
Lusamba'yı gördü. Lusamba. Müthiş top Davidson'a ama Davidson'dan önce Dubois ve Rashica.
Rashica ileriye doğru.
Rashica.
Sokuluyor topla birlikte süratli.
Ya ananı ırzını ya. Bir koş ya.
Yapmadı orta.
Bir koşu yolu göster sen.
Balkoyay.
Zamanlamada kesti topu.
Davidson çok iyi. Eyvah.
Amına koyayım ya.
Fer. Ondan Lusamba.
Lusamba.
Ondan Efecan. Efecan Karaca.
Yarı zamanında
Abdülkerim. Ey maç bitti maç. Alırsın alır. Davidson mus.
Davidson.
Ya amına koyayım, ben faul yaptım, faul
Maruz kaldı.
Vallahi faul
yaptı ya.
Serbest vuruş.
yapmadım ben. S- sana çaldı da ben. Aa ben çalmış. Ben faul yaptım ha aslında. Hakem satılık düdük çıktı. Ahmet Ahmet Aslan da Ahmet Aslan ha.
Kaleye doğru.
Ve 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 arkadaşlar Alanyaspor Galatasaray maçı Alanya'nın bir sıfır üstünlüğüyle geçti.
Amına. Ya amına koyayım ya Allah'ım ya.
Saniye ve son oyunu başlatıyor.
İkimiz de Galatasaraylı olduğumuzdan dolayı inşallah bir sıfır olsun bizim olsun.
Yenilgiyle ayrılıyor.
Bu skorun tam tersi yarın gerçekleşir.
İki tarafın da mücadelesi oldukça takdire şayandı.
Torreira üzgün, inşallah yarın üzgün olmaz.
Fakat maçı kaybettiler.
Video bu kadardı.
Nasıl bir profil çizdi hocam sence sahada bugün?
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, yayınımızın sonuna geldik.
Bay bay.
Ben spikeriniz Arda Emin.